Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizi soracak olursanız gördüğünüz üzere hapasa depasa yürüyüveriyor. Ne güzel ferah ferah yürüyorduk. Güneş tepemize çıkıverdi. <laughs> Hemen.
Evet.
Ay, birkaç işimiz var. İnternetlerin şeyini yükselteceğiz. Ne onun adı arkadaşlar. Amanın, nasıl korktum.
Ay niye yoldan gidiyorsun? Git şöyle.
Nasıl korktum, nasıl korktum. <laughs>
Yavaş bile gitmiyor ya.
He ya, şaka gibi.
O ne ki o?
İnternetin süresini uzattıracaktım arkadaşlar.
Ana. İlaç yazdıracağız.
Uf, şaka gibi ya. Anam, aklım başımdan gitti.
He ya.
<laughs> He, vallahi billahi şaka gibi.
Koca zebellak gibi bir araba. Biraz yavaş git, ne var ki hemen?
He, bir de bu yolda yani. Okul yolu sonuçta. Şaka gibi ya. Oh, ne güzel ferah ferah yürüyorduk kız. Vallahi billahi.
Kaldırımdan aşağı inme.
Ana, gene anons veriliyor.
Dandik dandik araba sürüyorlar.
Aynen öyle vallahi. Evet, 4 yıldaki BİM'den bir iki bir şey aldık arkadaşlar. Eve gidince gösteririz. Orada çekim yapmıyorum çünkü.
Evet, izin vermiyorlar.
Aynen öyle. Şimdi Türk Telekom'a doğru yürüyüveriyoruz. Epey yolu kat ettik. <laughs> Ay, güneş de bir çıkıyor bir kayboluyor. Bir çıkıyor bir kayboluyor.
Önce ilacımızı bir yazdırak da.
Anlamadık. Aynen öyle. Ay, terledim vallahi. Hava ferah ama yine de terledim. Arkadaşlar 130 TL'lik internet faturam şu an 600 TL'ye çıktı. Görüyor musunuz şu işi? %500 zam. Şaka gibi.
Vallahi billahi.
Vallahi billahi ne yapacak ben bilmiyorum. Ay, çok yoruldum. Fazla yürümedik ama arkadaşlar terledim.
Şu bayır yoruyor ya.
He ya, orası yordu gerçekten.
Ha.
Çok terledim. Bir de hava feradı.
Bir de kestirme merdivenden çıkıyor.
He. Fazla alışveriş yapmadım arkadaşlar. Hemen aldıklarımı göstereyim. Fazla alışveriş yapmadık ama 400-500 lira parayı baydık geldik.
He vallahi her şey pahalı, ateş pahası.
Vallahi billahi. Evde peçetemiz kalmamış arkadaşlar.
Allah herkese yardım etsin.
Anama dedim ki sen dedim yedekte he yedek dedim şey yapmaz mısın?
Stoklar bitmiş.
Aha da bunu 3 katlı. Hep 2 katlı, hep 2 katlı.
He.
3 katlısını buldum. O yüzden kuşumun şeyine peçete bile seremedim.
Ha, onun için aldın sen.
Tabii onun için aldım. <laughs> Kötü olmuş, hemen onu temizleyeceğim.
<laughs>
Ondan sonra da peçetesini koyuvereceğim. Bundan aldım arkadaşlar. Ondan sonra şöyle lastikli bir çarşaf aldım. Şöyle bir bakalım.
Onu bir kontrol edek de Merve.
Bir açayım bakalım.
Şeyi, defosu falan varsa değiştiririz. 160 kaçaydı?
169
He, o kadar para verip de niye defolu şeyi alıyor?
TL. Şöyle aldım. Bir de
Şeyini yırtmadan çıkart ki. Fişi duruyor değil mi?
Bu şeyini çıkartmadan biraz zor.
Ben çıkartırım, bırak.
Kız ana kalitesiz bir şey bekliyordum ama iyi ha.
Yok ya, aldıklarımız gibi ya. Bunlar tez eskiyi.
Ama zaten şey bize almadık arkadaşlar.
He. 2 gün sonra atarız.
He, 2 gün sonra atarız diye böyle ucuz ucuz çarşaflar alıvereceğiz artık.
Vallahi billahi. Yapacak bir şey yok Merve.
O yüzden 169 liraya da nerede öyle şey.
He.
Ondan sonra bakın 3 parça bir şey almışım sadece. Ekmekleri saymayın çünkü ekmekleri markayla alıyor. Şöyle şuraya koyayım. 3 tane ekmek almışım. Ve evde yumurta stoğumuz bitmiş. Bir baktım Yurttaş'ta da indirimde. İndirimde dediğim de 100 lira arkadaşlar.
Aman ha, dikkat et Merve.
99 lira 90 kuruş.
Üstü yırtık mı onun? Bu tarafı. Bu tarafı. Aa, bu taraf ki. Köşe.
Bir şey yok.
Neyse.
99 lira 90 kuruş. 100 lira değil arkadaşlar, tamam mı?
100 diyeceğim. He.
<laughs> He, 105 lira mıydı?
Yani aldatmaca.
Öyle bir şeydi. O 100 liraya düşmüş. Ya 5 lira falan düşmüş. Velhasıl kelam bir de lavabo yumurtalı verdim. Şimdik Didem Arslan'a kadar artık bir şeyler yaparsak yaparız. Yoksa direkt bugün son şey, cumanız mübarek olsun arkadaşlar.
Evet.
Aynen öyle.
Ama bunu pazartesi günü izleyecekler.
He doğru ya, artık haftada 3 gün olunca birazcık bir gün iki gün şeyli gidiyor.
Yani. Hı hı.
O yüzden hemen şunları yerlerine koyayım. Üstümü başımı bir çıkarayım, bir rahatlayayım. Kuşumu duyuyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Evet.
Vık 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 vık.
<laughs> Bizimle beraber o da konuşuyor.
He, ben konuştum mu o da konuşuveriyor. Hem onun şeyini temizleyeyim. Ondan sonra da peçetesini serivereyim. Haydi bakalım.
Sen ne yapıyorsun?
Hı?
Sen ne yapıyorsun?
Aşkım, aşkım, aşkım.
Ben ne yapıyorum ki?
He, ne yapıyorsun? Söyle bakayım.
Burada bir şey yapmıyorum ki.
Oturuyorsun he mi?
He.
Ha? Biz gidince yattın, biz gelince kalktın değil mi?
Hmm.
Ha.
Takipçilerime bay bay yap.
Bay bay et bakayım bir.
Nasılsınız, iyi misiniz de?
Nasılsınız? İyi misiniz?
Ben çok şükür iyiyim de. Ben iyiyim de.
He.
He deme, ben iyiyim de.
Ben iyiyim.
Şükürler olsun de. Şükürler olsun de. Aa, uzun laf söyleyemiyor.
<laughs>
Sizleri seviyorum de. De.
Sizleri seviyorum.
Ha? Allah'a emanet olun de.
Allah'a emanet olun.
Emanet olun. Ha, tamam.
Kızlar kızlar gelen mi? Yanağınızdan öpen mi? Bakın. Kahve yaptım anacığımına ikimize. Nescafe. Bir takipçim demiş ki onların içerisinde demiş şifre oluyor. Bana gönderir misin demiş. Valla bunlar tekli tekli olduğu için inanmaz diye de valla içini açtım baktım. Ben yok diye biliyordum. Yine de bir bakayım dedim. Bak anam bacım. Yok.
Hiç bomboş.
Evet. Bir de ben neyi unuttum arkadaşlar?
Unuttun.
Mor rengi. Mor renginin ne olduğunu söylemeyi unuttum. Kaç videodur söyleyeceğim söyleyeceğim dedim. Bir türlü şey yapamadım arkadaşlar. Mor renk ne biliyor musunuz?
Mani mani.
Para, evet, bolluk, bereketlik, mani mani, Özlem Töre, mor cüzdan para, mor renk, cüzdan da olur, kıyafet de olur, obje de olur, mor renk olsun.
Şey bilmişti herhalde. He. Ha ha. Evet, her şey.
<laughs> O yüzden tişörtlerimin bazı kısım şeyleri mor renktir.
Para.
Ondan sonra hatta halımızda bile mor renk var yani. Ama nedense parayı bir türlü bulamıyoruz. <laughs>
<laughs>
Aynen öyle. Onu da söylemiş olalım. Şimdik ne yapacağım? Şunu açacağım. Açabilirsem.
Kırmızı şeyi vardı ya açma yeri.
Şurada.
He.
İşte oradan aç diyorsa mutlaka oradan açılmıyor diyecektim ama açtım.
Açılıyor.
Ana!
Ne, ufanmış mı?
He, niye böyle oluyor bunlar?
Öyle açamam, öyle açamam ha.
Nasıl açacağım? Bunu sen yiyiverirsin.
He. Bir tane de ona verek de. Ay şeylerini hep bana veriyor. <laughs> Ben de diyorum ki bu kız niye dövüne dövüne hayatı iyi. <laughs>
<laughs> Helal de ya.
Allah seni iyi mi? <laughs> Kı ya.
Ya. Şimdik. Bakın. Oh oh oh.
Ay çok güzel oluyor. Arkadaşlar deneyin.
Bismillahirrahmanirrahim. Ağzım yanmaz inşallah.
Vallahi bir deneyin. Bir daha geri bırakamayacaksınız.
Bir yandan da şey seyrediyor. Adını sen koy.
Birazdan şey başlayacak.
He, Didem Arslan başlayacak.
Didem Arslan başlayacak.
Ondan sonra da inşallah spanklı yapacağım ben bugün. Bir peynir aldıydık.
He.
O kötü olmadan.
Ay şu halının üstüne de ya, yattım mı var ya, insan hemen uyuyor ya.
<laughs>
Vallahi uyuyor.
Sen de onu bile bile öyle yapıveriyor.
Buğra yatıyor, o uyuyor. Merve yatıyor, o uyuyor. Ben yatıyorum, ben uyuyorum.
Sihirli halı. <laughs>
Sihirli midir nedir ben bilmiyorum. <laughs>
Şimdi bir güzel keyif yapacağız arkadaşlar. O zaman ne diyelim, bir de afiyet olsun diyelim bu.
He. Evet.
Yeni bir günden herkese selamlar arkadaşlar. Sise bakar mısınız? Havaya bakar mısınız?
O tarafta yok da şu tarafta çok Merve.
Evet.
Telefonu düşürmeyesin gösteriyorum diye de.
Bu tarafta çok.
Şuna baksana. Yaylaya doğru nasıl sis çökmüş. Değil mi?
Aynen öyle.
Şuna. Ay.
Biz işte böyle bir siste Perşembe yaylasına çıkmıştık.
Ya.
Aynen öyle. Bu sis ne?
Sisin içinde kayboldunuz desene.
He, ha, göz gözü görmüyordu.
Ay.
Şaka gibi.
Çok sis, çok.
Bugün hava çok soğuk. Vallahi aha uzun kolları taktım.
Evet. Ben kısa kollu, ben baba yiğit.
<laughs> Ayağıma çorapları giydim.
Ben de üstümü giyerim bir yandan.
Vallahi.
Ha.
Bizim buzdolabı buz kütlesine dönmüş. Onu çözdürmeye çalıştık. Ondan sonra içini temizlemeye çalıştık. Arkadaşlar öyle bir buz tutmuş ki.
He ya, çok doluydu Merve ya.
Vallahi sabah belli ona uğraşıveriyor.
Onu sileyim, temizleyeyim de he şey yapak. Düzenleyek. Raflarını falan yıkayacağım.
Baksanıza.
Çok çok soğuk.
Yağmur çiseliyor.
Biraz kışlıklardan mı çıkarsak acaba?
Ha.
Yani bu soğukluk gider de hani derler ya fakir yazı diye. O gelir yine.
<laughs>
Birkaç gün daha sıcak olur da şimdi soğuk havalar.
Aynen öyle.
Birkaç tane kışlık şey çıkarak Merve. Botlarımızı falan giyeriz.
<laughs> Öldü öldü.
Ay, şunları yıkadım arkadaşlar. Dolabın içini sildim. Uzun uzadıya çekmek istemedim. Şimdi bunları koyayım. Heh.
Heh, ağzı yerim.
He.
Çok yoruldu anacığım.
Durmayak ki. Bakarsın yine buz. Olmadı oraya.
Ay arkadaşlar, dolabı da düzenledim çok şükür.
Yoruldum. Evet, şöyle göstermiş olalım.
Hem temizledik.
Hı.
Arkası buz olmuş. Onu dün dolabı çektik, beri fişini çıkarttık. Buzunu tam çözülmedi ama buğrayla hallettik yani. Raflarını yıkadım. Bu rafları yıkadım. Güzelce ne derledim, topladım. Güzel oldu.
Aynen öyle.
Misledik.
Hiç şey yoktu, şu an boşluklar görünüyor. <laughs>
İçini falan hep sildim.
Aynen öyle. Yoruldu ama anacığım.
Evet, şimdi bir kahveyi hak ettim herhalde Merve.
Bak hele bak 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 bak. Yeri varsa senin.
<laughs>
Evet anacığım durdurak bilmiyor. <laughs> Şimdi.
Ne yapayım? Lastikli iyi oldu ama Merve.
Ha.
Çarşıya çıktığımızda Allah yine.
Güzelce ne çarşafını değiştirdi babamın arkadaş.
Hemen batırmazsa iyiydi.
He. İnşallah batırmaz. Yeni bir şey serdim mi hep öyle oluyor çünkü arkadaşlar.
He.
<laughs>
Vallahi. Bir de buna alez alacağım. Alez vardı da arkadaşlar. Anlatmıştım ya. Öyle bir berbat etmişti ki.
Olduğu gibi çöp.
Geldi bizi dinliyor, görüyor musun?
<laughs> Hasta kendisi arkadaşlar.
Olduğu gibi hep çöpe attı. He, kendisi de hasta, grip olmuş. Sürekli yatıyor. Sürekli yatıyor. İyi oldu mu Merve çarşaf?
Ha, bulursak yine alak.
Allah böyle he yine şey.
Hı.
Bak yorganı da çevirmiş, görüyor musun? Yemin ediyorum arkadaşlar, bu yorgan var ya dertop oluyor böyle, nasıl ediyorsa.
Ha, içinde.
Vallahi. Ben düzeltiyorum, o derliği topluyor. Sabahla bir bakıyorum ki dertop olmuş yorgan. Bugün çok yoruldum ya.
Yerim ağzını seni. Ha.
Onun da sırtına kalın bir şey giydirek Merve.
Ha.
Akşama yatarken de bir taylot yapayım da içsin. Taylot içiyor mu? He, karnını doyur da tamam mı? Yapayım da iç. Hapşırıp duruyor.
Ha, sonra bize de geçecek.
Zaten burnu ağrıyordu, iyice ağrıyor. Heh.
Ha.
Yastığını da şey diyeyim. Bunları yeni değiştirmiştim arkadaşlar.
Heh, tamam.
Ta gidiyor o başta yatıyor.
Ha.
Öyle o şeyse de bir araya düşse daha kalkamaz yani.
Aynen öyle.
Heh. Şöyle örteyim de ucunu açayım şöyle. Böyle olunca da yatağa girmiyor.
He, yatmıyor arkadaşlar.
Hı hı. He.
İlla böyle açık olacak.
Düzelteyim.
Yoksa girmiyor yatağa.
He. Girmiyor, tövbe yatmıyor.
<laughs>
Uf.
Evet, üstünde değişmiş oldu. Kısa kolluydu.
Cicilerini de he.
Uzun kollu giydirdik arkadaşlar.
Cicilerini de giydirdik. Altını şey demiyor, değiştiremiyor çünkü taytları hep attık arkadaşlar. Değil mi?
Hı?
Çarşıya çıkınca sana tayt alak.
Tayt mı?
He. Pis ettin ettin gönder.
Sese baksanıza.
He, sese baksana. Aha.
Nasılsınız, iyi misiniz de takipçilerime?
Hı?
Bay bay et. Nasılsınız de. Çok çok ileri gitme.
Nasılsınız?
Yok yok çok ileri gitme.
İyi misiniz de?
Ha böyle gel. Geri gel. Ha.
Heh, bak.
Ha.
Bir bana bak.
Otur otur. Ha.
Heh, iyi misiniz de?
İyi misiniz de.
İyi misiniz?
Ben hastayım de.
Ben hastayım de.
Hı?
Ben hastayım de. Hastasın değil mi?
Neren ağrıyor?
Hı?
Bir yerin ağrıyor mu?
Yok.
Ama sesin mesin değişik.
Hı hı.
Hasta mısın?
Dur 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 dur. Anam nasıl bir kaşı sakı ta gözlerine giriyor şuna. Şuna bak. Daranan daranacak şey. <laughs> Ha?
Ha.
Korkma korkma, bir şey yapmıyorum gözüne, korkma. Dur. Kıllar giriyor, korkmuyor, ben düzeltiyorum korkuyor.
<laughs>
Ha? Kesek mi o kaşlarını?
Hı?
Kaşlarını kesek mi? Tıraş edek kaşlarını.
Hı. He.
Çok gözüne giriyor değil mi?
Hı.
He. Şuna baksana, ta kulaklarının içinde koca koca kıllar var.
He. Sen şimdi hasta mısın değil misin? Takipçilerime onu bir söyle bakayım. Hasta mısın?
Hastasın değil mi? Gripsin. <laughs>
He? Niye cevap vermiyor?
Yatıyor mu?
Hı?
Yatıyor mu? Yat da örteyim hadi üstünü.
He.
Ama çişini yapma, tamam mı?
He, daha yeni değiştirdik. Tuvaletin geldin mi hemen?
He, yat. Dur.
Yattım.
Poponu kaldır bakayım ha. Ha.
He.
Hı.
Ha.
Güzel güzel yat şimdi değil mi?
Ha.
Sıcak sıcak.
He, sıcak sıcak yat, tamam mı?
Tamam.
Ha.
Ha.
Işığı da kapat.
Evet. Tombiş'imin kahvesini kim yaptı?
Briliciğim yaptı.
Breliciğim mi yaptı?
Merve yapacaktı ama Briliciğim yaptı.
<laughs>
Gel diye koluma girdi diye sana kahve yapayım diye.
Ağzını yerim seni.
Ağzını yerim onun ben.
<laughs> Ben de senin ağzını yerim. Anacığım çok yoruldu.
Evet, yoruldum.
Ben de arkadaşlar Kör Nokta diye bir dizi başlamış. Onu seyrediyorum. Çok güzel bir dizi. Oh. Herhalde normal Türk kahvesi yapmış.
He, acı.
Hiç sevmem ben.
Öbürü güzel oluyordu.
<laughs> Neyse.
Neyse o da bitecek Merve.
He, orası da öyle tabii.
Kaç paket aldın ki Merve? Bir taneye doymuyorsun. 3-4 paket bir döktürecek.
Ya seni yerim. <laughs>
3-4 paket birden alıyorsun.
He mi?
Neyse ki Buğra yapıyor yapıyor da içeyim bari.
He, aynen öyle. Neyse arkadaşlar, sizlere de artık burada veda edelim.
Burada veda edelim.
Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. En önemlisi de ne? Sağlıkla kalın.
Sağlıkla kalın.
Hoşça kalın. Kanalımıza abone olup beğeni yapmayı da unutmayın. Hadi Allah'a emanet olun.
Seviliyorsunuz. Allah'a emanetsiniz.